Merhaba, Usta Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün elimde arta kalan perdelik kumaşlardan farbela dikeceğim. Dikeceğim camın uzunluğu 2,40. Pilelerde koyacağım için camın yaklaşık 2,5-3 katı kadar uzunlukta kumaşa ihtiyacım var. Elimdeki kumaşı ikiye keserek uç uca birleştirdiğimde bu uzunlukta bir kumaş elde etmiş olacağım. Birleştirme yapmadan önce kenarlarına zikzak dikiş geçeceğim. İki kenara da zikzak dikiş geçiyorum. Birleştireceğim kenarları iğneliyorum ve düz bir dikiş ile dikiyorum. Uç uca ek yapmanızda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü pileler koyulacağı için o dikişler göze çarpmayacaktır. Bu kısmı bu şekilde açıp ütüleyeceğiz. Sonra farbelanın üst kısmını yapmak için genişçe katlıyorum. Ben genişliği 8 santim aldım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tüm üst kenarı bu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra alt kenarı katlıyorum. Onu da 3 santim aldım. Ve alt ve üst kısımları düz bir dikiş ile dikiyorum. Yan kenarları da 3 santim olarak katlıyorum. Ve yine onları da düz dikiş ile dikiyorum.
Pile genişliğini 10 santim yapacağım. Tabi yine siz dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Basit bir pile şekli yapacağım. İsteyenler çok daha farklı pile şekilleri uygulayabilir. Her defasında ölçmektense 10 santimlik bir karton hazırladım. Bununla ölçülerimi alacağım. Bu şekilde tüm pilelerimi ayarlayıp iğneliyorum. Daha sonra da düz bir dikiş ile dikiyorum. Pileleri alt kısımdan dikiyorum. Yine üst kısımdan düğmeleri dikerken de dikiş geçeceğiz. Perde düğmelerini dikerken pilelerin arasına yerleştirerek dikmemiz gerekiyor. Bu şekilde hem görünümü daha güzel olur hem de daha sağlam olmuş olur. Düz bir dikiş ile tüm düğmeleri dikiyorum. Farbelanın uç kısmına dantel dikeceğim. Dilerseniz püskül de dikebilirsiniz ya da daha geniş boyutta danteller dikebilirsiniz. Yine düz dikiş kullanarak danteli farbelanın uç kısmına dikiyorum. Ve farbela dikimi bitti. Artık kullanıma hazır. Farbela genellikle mutfaklara çok yakışıyor. Ben de mutfağımda kullanacağım. Siz çok daha farklı farbela modelleri de yapabilirsiniz.
Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.